Çevrimiçi oyun platformu Roblox'a erişim engeli getirildi. Çocuklar çılgına döndü.
Roblox oyununu biliyor musun?
Evet.
Oynuyor musun?
Evet.
Şimdi kapatıldı, peki ne düşünüyorsun?
Nasıl kapatıldı? Kapatıldı mı şu an?
Dünya genelinde on beş milyon oyuncusu olan Roblox çocukların istismarına neden olabilecek içerikler barındırdığı için B T K tarafından kapatıldı. Peki ilk görüşte masum olarak görülen bu oyunlar çocukların gelişimini nasıl etkiliyor? Aileler bu zararlı içeriklerden çocuklarını nasıl korumalı?
Çocuklar gerçek dünyayla dijital dünyayı ayırmakta zorlanıyorlar. Sosyal anlamda zorlanmalar ortaya çıkıyor. İletişim sorunları ortaya çıkıyor. Aynı zamanda sosyal anlamda gelişemeyen çocukların ileride birçok olumsuz etkisi aslında karşımıza çıkıyor. Depresyon, sosyal kaygı, sosyal fobi gibi birçok patoloji ne yazık ki gelecekte risk olarak bizim için barındırıyor.
Bu tür oyunları oynayan çocuklar sosyalleşme becerilerini kaybediyor. Yapılan araştırmalara göre ise aile içinde iletişim ve şiddet sorunu yaşayan çocuklar bu tür oyunlara daha fazla yöneliyor. Peki ilk bakıldığında masum olarak görünen bu oyunlar gerçekten öyle mi?
Ne yazık ki masum olarak gör-, görünen şeyler o kadar da masum olmuyor. Bunu gerek, e, Roblox gerek başka oyunlar olarak zamanında birçok oyun adının altında gördük.
Arkadaşları mı daha çok oynuyor?
Çok oynuyorlar, para çok yatırıyorlar. Çok böyle dengelerine her gün oynuyorlar onlarla.
Sen niye sevmedin peki?
Bilmiyorum, böyle şey böyle daha küçük çocuklarla böyle alakalı bir oyun, böyle hoşuma gitmedi.
Ne kadar küçük çocuklar?
Mesela on on iki yaşlar için.
Sen kaç yaşındasın?
on dört.
Oyun kapatıldıktan sonra onlarca çocuk sosyal medya üzerinden paylaştıkları videolarla verilen bu karara tepki gösterip yasağın kaldırılmasını istedi. Çocukların Roblox kapatıldığı için hüngür hüngür ağladığı görüldü. Peki aileler bu durumda ne yapmalı? Çocuklar bu tür oyunlardan nasıl uzaklaştırılır?
Özellikle ailelerin çocukların nelerle vakit geçirdiğini, hangi oyunlarla vakit geçirdiğini, hangi oyunları oynadığını, bu oyunların içeriklerinin daha önceden ebeveynler tarafından araştırılmış ve biliniyor olması önemli bir hale geliyor. Esnek bir şekilde sınırların olduğu ama aynı zamanda kuralların da olduğu ve içeriklerin doğru seçildiği bir şekilde ebeveynler bunları mutlaka müdahale etmeli. Tamamen kısıtlamaktan ziyade bunların sınırlar çerçevesinde yapılması çok önemli.